Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beraber po poğaça yapacağız. Neden dersiniz? Evde kala kala canımız çok sıkıldı. Bu yüzden annemle poğaça yapmaya karar verdik.
Evet, bu korona günlerinde evde kalmak çocuklara ve bize güzel oldu aslında. Birbirimize doymaya başladık <laughs> ve sıkılmaya da başladık artık. Biz de poğaça yapmaya karar verdik, değil mi Azra'cığım?
Evet anneciğim.
Azra da bana yardım edecek. Elif da şu an uyuyor. Evet, hamurumuz güzel bir mayasını almış. Azra da bana yardım ederse.
Slime gibi.
Oh, çok güzel.
Slime gibiymiş.
Harika olmuş Azra.
Bakayım, slime gibi.
Hadi bakalım, Azra sade yapacak herhalde. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Başla bakalım Azra, nasıl bir şey yapacaksın?
Şöyle ilk önce küçük yapacağım.
Küçük yapacaksın. Tabii ki ben de küçükken öyle küçük küçük yapardım.
Ay elime yapıştı.
Yuvarlardım, bir şeyler yapardım. Sonracığıma oynardım onlarla. Ama sen bana yardım edeceksin, unutma. Elif Ada uyanmadan bu işi halledelim.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Bir tane olacak.
Olacak mı?
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak. <laughs>
Ay, bitti. Ama şekli bozuluyor.
Baksana Azra'cığım. Koy bakalım.
Koydum.
Şöyle. Şöyle bir açıyoruz. Gerçi sen sade seviyorsun.
Hı.
Ama şöyle yapabilirsin. Böyle küçük, anladın mı?
Ha evet, böyle yapacağım.
Hadi koyalım öyle. Küçük küçük yapalım.
Ay.
Atmıyoruz, <laughs> koyuyoruz. Ah benim güzel kızım. Ah. Evet, hamurumuz çok güzel. Hamurumuzun tarifini vermek ister misin?
Oy.
Bilmiyorsun ki verirsin, değil mi?
Olur. Evet ama bilmiyorum.
Bilmiyor musun? O zaman tarifini biz alta yazalım, tamam mı?
Ay.
İsteyen olursa oradan alabilir.
Hı hı. Dev gibi yapacağım.
Beğenirseniz tabii ki.
Dev gibi yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Hı. <laughs>
Bu kadar da dev yapma ya.
Çok güzel oldu.
Ah Azra'cığım, bana yardım edecektin. Emin misin? Ben daha doğrusu ben emin miyim senin bana yardım etmek istemem.
Evet.
Nasıl gidiyor Azra'cığım?
Güzel gidiyor anneciğim.
Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi A harfi.
Hadi bakalım, A harfi yap bakalım. Nasıl yapacaksın bakalım.
Bu çok uzun oldu. Keserim.
Yok yok, sen şey yap.
Hı, şimdi küçük.
İstediğin gibi yapabilirsin. Şunları şöyle birleştirelim.
Hı.
Hmm. Onu alabilecek misin ortadan?
Şöyle biraz uzatacağım.
Oradan bakalım.
Alabilirim galiba.
Hadi bakalım.
Hı, oldu. Şimdi alabilecek miyim? O var. Hayır. Oldu mu?
Oldu oldu, merak etme. Bir tane de Elif Ada'ya E yap, tamam mı?
E.
Yoksa Elif Ada da kıskanabilir. <laughs>
Benimkini yer ada diye.
Hmm. Aynen. Bana yapmadınız diye biliyorsun. Çok kızabilir. Evet.
Bekliyoruz seni. Hadi yardımcı. <laughs>
Şimdi yağ.
Daha bundan sonra bir şey daha yapacağız değil mi seninle?
Evet.
Ne vardı bunun yanında?
Mercimek köftesi miydi?
Evet, mercimek köftesi var. O da bekliyor daha bizi sırayla.
Şimdi bu da Elif Ada'nın E'si oluyor.
Evet.
Sonuncu. Ay. Ay bu da düştü.
Hadi ya. Ne yapıyorsun sen hamuru ya?
Düşüp duruyor.
Şimdi bana yardımcı olman lazım.
Tamam, şimdi oldu.
Acele etmemiz lazım. Evet, iyi de yaptık.
Evet. En kötüsü bu olacak galiba.
Elif Ada seni keser. <laughs> Evet.
Şöyle yapalım.
Onu da üstüne yapıştır. Çok güzel oldu.
Tamam. Neyse de
Evet Azra'cığım, bir tepsimiz bitti.
oldu.
Şimdi yumurtanın sarısını sürmeye başlayalım mı? Yüzüne de yumurtanın beyazını içine kullanmıştık.
Başlayalım.
Bu da sarısı olacak. Evet, tarifini isterseniz eğer dediğimiz gibi biz yazarız değil mi Azra'cığım?
Evet anneciğim.
Tarifi çok kolay aslında. Çok da zor bir tarif değil. Evet anneciğim, bunlara da bildiğimiz iki bardak süt, bir su bardağı su, ılık su, bir fincan şeker, bir tatlı kaşığı tuz, <laughs> iki yumurtanın akı, bir su bardağı sıvı yağ. Başka ne vardı? Bunları yoğuruyoruz. Güzelce maya ile tabii ki bir tane kare yaş mayamızla birlikte.
Al bakalım.
Sonra da mayalanınca şekil veriyoruz.
Şimdi
Ama güzel oluyor.
sapsarı oldu hepsi.
Evet. Azra'cık da sizin de benim gibi böyle yardımcılarınız varsa ne mutlu size. Biraz acele etme aşkım. Şu kenarlarını bak, bir şey sorayım mı sana? Bunlar böyle olursa o sarılar orada pişer, yumurta olur. Yumurta pişmiş yumurta yemiş olursun. Sadece bak şöyle alıp şöyle yapıyoruz, tamam. Zaten fırçamız büyük.
Tamam.
Şöyle yeterli.
Bunlar şimdi yumurta mı olacak?
Galiba artık yumurtalı poğaça yiyeceksin.
Ha. Peynir de vardı şimdi.
Tam olur. Tam işte. Peynirli yumurtalı ekmek olur.
Ha, güzel olmuş.
<laughs>
Olur, olur aslında.
Nasıl gidiyor Azra'cığım evde zaman? Nasıl geçiyor?
Güzel gidiyor.
Sıkılıyor musun peki?
Ama evet, bazenleri sıkılıyorum.
Sıkılıyorsun. Ders çalışıyorsun.
Evet, kitap okuyorum.
Televizyon izliyoruz. Sinema keyfi yapıyoruz bu aralar akşamları.
Evet. Sen bir de bize neydi? <laughs> Renkli mısır yapacaksın.
Evet, bugün de patlamış renkli mısır yapacağım.
Ama mısırı bizden çok halı yiyor.
Kim? Halı.
Halı.
Evet, halıya döküyorsunuz. <laughs>
Ben dökeceğim.
Evet, susamlarımızı da döküyoruz. Sonra fırına. Tabii ki bu bir tepsi olmadı. Bir tepsi daha olacak. Onu da biz artık yaparız değil mi Azra'cığım?
Evet anneciğim.